Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi Eyüp abinin yanına geldik. Buradan şimdi biz 11 tane kuş alacağız abi. Şimdi kuşları da ben şöyle inceden bir tanıtacağım. Eyüp abi de söyleyecek.
Evet abi.
Şimdi Eyüp abi şu kızıl kirli dişi.
Evet, sarı dişi, evet abi.
Bu nedir şimdi kızıl göz kirli dişi?
Abi bu kuş bizim eski kuşlardan, sarı gözlerden. Sadi abinin eski beslediği sarı gözlerden bunlar. Çok kalite kuşlar.
Evet.
Bende de vardı. Ben de zaten azaltıyorum işte, kış geldi.
Azaltıyor. Evet.
Onun için veriyorum abi.
Abi şimdi eşi dumanlı erkek.
Eşi dumanlı erkek de var.
Bunların altlarından falan birebir yavru uçmuş.
Tabii abi, ben burada da uçurdum.
Bunlardan bozkirli düşüyor abi.
Tabii bozkirli düşüyor abi.
Bozkirli düşüyor abi.
Bozkirli.
Şimdi şu dişiyi vereceğiz abi.
Evet. Eşini de çıkardı. Erkeğini dumanlı erkek.
Eşini de çıkaralım abi. Abi bunun eşi kızıl değil ama şöyle göstereyim.
Evet, şu değil abi.
Bunlar hep uçmuş oynamış kuşlar abi.
Abi bunlar sökük abi. Bunlar işte aslında sezonda uçacak kuşlar. Zaman yok abi.
Erkeğe de bu altlarından da yavru uçmuş kuşlar abi.
Dur abi, dur abi, dur. Dur, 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 dur.
Heh.
Ya zaman yok.
Şimdi abi bunların en büyük özellikleri ne abi bu kızılların?
Kuşlar çok var. Bir çift. Abi özellikleri yani bizim eski kuşlarımız abi işte.
İrfan Bey bize dönerseniz. He?
Bizim eski kuşlarımız yani bizim eski burada uçurduğumuz kuşlar yani. Ben burada uçurdum, Serdar abi uçurdu. Yani bunlar hep aynı kuşlar yani. Hiç değişen bir şey yok.
Evet.
Dışarıdan kesinlikle bir tane kuş kat yok abicim, yok yok.
Kuşu bizde yok.
Yok.
Şimdi
Ben 65 yaşındayım. Bundan sonra bebek kuşumu besleyeyim. Hatta dışarıdan mı kuş alacağım abicim?
Eyüp abi.
Bildiğini beslemek en güzeli.
Tabii abi.
Şimdi şu Amerikalı dediğimiz miydi? Erkek mi Amerikalıydı?
Erkek Amerikalı.
Bu Rambo dediğimiz.
Ulan bu abi.
Normalde Amerikalılar, Rambolar aynı kuşlar.
Aynı kuş. Bunlar bana Eskişehir'den geldi kardeşim. Güneş Sadi abi sattı bunlardan şeye.
Evet.
Bizim İzmit'te bir arkadaş onu sattı. Ondan da Eskişehir'deki oğlan aldı.
Hı hı.
Bana gönderdi. Ben de uçurdum. Burada ikisini de söktürdüm. Çok güzeller.
Evet.
Çok olduğu için vereceğim yani.
Şimdi bu normalde Amerikalılarla bu Rambolar dedikleri kuşlar zaten aynı kuşlar değil mi?
Aynı, aynı, aynı. Aynı. Abi, abi. Bunlar uçtu yani.
Abi bu da uçmuş.
Tabii abi.
Gel. Dur abi.
Abi hayvan düzgün bırak da. Ezmeyelim.
Hayvanı bir düzgün bırakalım. Şunu da bir alalım abi. Heh. Abi bu dişi, bu da bunun erkeği. Şu dişiyi de şöyle bir koyalım.
Evet. İkisi de aynı abi.
Şu da normalde Rambo Amerikalı dedikleri, Rambo dedikleri normalde aynı kuşlar abi.
Erkeğin de biraz boncuk var. Aynı. Aynı. Aynı abi, aynı.
Bu da onun erkeği. Bu takımı da çıkartacağız abi.
Şimdi bu kızıl bozkirliler.
Sarı göz abi.
Sarı göz bozkirliler.
Eski kuşlar yine.
Zaten eski kuşlar bu kirlilerden.
Evet. Abim annesi orada tabii. Annesi.
Annesi de bu, o zaten o kirli abi.
Tabii tabii.
Şu kızıl dişi, şu da erkeği abi, kızıl bozkirli erkek.
Tabii. O dişisi. O da erkeği abicim. Sarı göz evet.
Evet abi, güzel metreli atımlı kuş isteyen abi kardeş çıktı mı onlar?
Kolay kolay kimse yok bunlardan. Tamam. Kolay kolay kimse çıkmaz. Onu çıkartma.
Neyse.
He.
Neyse çıksın abi. Abi bu takka perçem nerelere girin?
Yine benim kendi kuş uçurduğum bozdumanlardan.
Bozdum deliler dediklerin mi oluyordu?
Evet.
Yok şey neydi onlar?
Belli değil abi. Mavi boncuk bunlar.
Mavi boncuklu.
Bak orada dişisi de var. İçeride ikisi de oynuyor bunların.
Dur abi. Şu da dişisi bu mavi boncuklulardan.
Evet abi.
Maşallah. Görüyor musun? Ay dişiye bak lan. Bunlar hep uçmuş oynamış, görev yapmış hayvanlar abi.
Tabii abi tabii.
Onun erkeğe de takka perçem, mavi boncuklu dediğimiz kuşlar.
Takka perçem. O da oynuyor. O da oynuyor.
Abi bunun erkeğini dışarı kaçırdık. Bozkirli perçem dişi, bir tane de bozkirli var.
Evet.
Yine bu kuşlardan. Şunu da bir koyalım.
Aynen.
Bak dişiye maşallah maşallah.
İkisi de oynuyor. Yok ikisi de oynuyor. İkisi de oynuyor. İkisi de oynuyor.
Abi şunu da valla bu Eyüp abiden aslında bunu ben uçuruyorum dedi de yeni yeni kaldırmaya başlamış bunu da.
Çok güzel.
Şöyle yine mavi boncuklulardan bir tane takka perçem bebe dişi olur bu.
Aynen.
Bunu da uçuracak abi kardeş varsa buyursun uçursun abi.
Şöyle. Ya sonra abi. Aynen. Bak şurada bak oynuyor.
Hadi, var yine devamları da.
Var. Bak.
Döndür dayı.
Bak abi.
Heh.
Eş etsin, uçursun. Eğer oynamazsa inan abi verdiği parayı geri vereceğim abi. Sana geri vereceğim.
O dişiye bunu eş edecek diyor.
Yok o diş onun zaten.
Ha şey, bozkirli dişi.
He. Tabi.
Ha
Uçursun bak söktürdüm ben bu kuşu kızgınlıktan önemli. Uçursun. Oynamazsa eğer istediği gibi oynamazsa vallahi parasını geri vereceğim. Senden aldı parayı.
o zaman bozkirlinin bozkirli dişinin erkeği bu.
Erkeğe bu işte abi tabi.
Ha biz orada karıştırdık.
Tabi.
Tamam. Sen onu diyordun, ben anlamadım. <laughs> Tamam. Abi o bozkirli erkek kalıyor. Pardon bu.
Evet.
Bu abi o bozkirli perçemin eşi bu. Bak Eyüp abi ne diyor?
Tamam.
Eğer bunu söktürdün.
Uçursun. Söktürdüm. Kızgınlıktan önemli. Eş verin zaten eş onlar.
Kızgınlıktan bu yumurta görmesi lazım.
Yumurta görmesi lazım.
Bozkirli perçemin erkeği bu abi.
Evet.
Normalde sökülmüş ama kuş aşırı derecede kızmış. Bir tık kendini boşaltmış abi.
Evet abicim.
Sadece bir yumurta görecek. Abi şimdi Eyüp abiden ne yaptık? Biz 11 tane kuş aldık abi.
12 tane.
11.
12 oldu lan. Niye 11'i?
Abi şu o zaman bozkirli onun dişisiyse
Abi diş, bozduman takka perçem dişi var ya da. O da sökük. Onu da söktürdüm ben burada. Çok güzel de bakma yatırdım kuşu ben.
Allah Allah.
Ha sen onu da ona takımla diyorsun.
Tabii abicim. Ya ben bunları hep söktürdüm zaten kardeşim.
Sen vakit yok diye uçuramıyorsun galiba.
Tabii uçamıyorum abi. Nereden uçuyorum? Daha bir sürü kuş var, görmüyor musun ya?
Abi biz buraya gelirken de Eyüp abi dedi. Ben dedi rahatsızım Volkan dedi. Ben kışın kuş uçuramıyorum dedi.
Uçamıyorum abi, ben yalan mı söylüyorum?
Uçuramıyorum dedi. Vallahi bakın abi o kızıllar mızıllar yine size şöyle hani kalbur üstü iyi kuş. Hakikaten böyle yani şimdi besleyebileceğiniz aradığınız kuşlar abi işte ben ne diyeyim ne diyek. Doğru mu Eyüp abi?
Abi doğru tabii yani beslenecek kuş başka yani. Bak şurada şunu söyleyeyim abi, ben yine yemek etmeyeyim de. İnanın dışarıdan kuş yok.
Biliyorum abi.
Kesinlikle ben dışarıdan. Yok ihale gitti aldı yok. Şimdi ben ihale ne giderim ne ederim abicim. Benim işim olmadı olmadı zaten.
Evet. Yok abi sen oraları niye karıştırıyorsun ki?
He.
Zaten o kuşları biz biliyoruz.
Ben kendi kuşlarım.
Bilmesek almayız ki abi. Hani ondan ziyade yani hani dışarının kuşu olmadığını zaten biliyoruz.
Aynen öyle, tabii.
Ben kaç kere aldım buradan. Hep gördüm bu kuşları. Orayı da biliyorum, burayı da biliyorum. Evet abi şöyle yapalım. Akşam bir canlımız var abi. Bu akşam bir canlı yapacağız saat 9.30'da. Bakın değerlendirmek isteyen abi kardeş varsa çok fazla bir şey söylemeye gerek yok aslında da biz yine de böyle söylüyoruz.
Tabii canım.
Doğru mu abi? Yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Emin olun buna. Bakın burada var ya neler var neler. Yani bu kuşların şu özelliği var abi. Ben buraya geldim kaç kere bak. Dumanlı erkeğe sen bana kaç kere çağırdın gel izle diye değil mi?
Evet. Abi duman takkalı, evet geçen dedim ya aradım da abi gel bir izlet.
Takkalı erkeğe. Arabada sana gelirken de dedim.
Seyret dedim.
Dumanlı erkeğe gel videola seyret de dedim.
Abi tam buluttan şuradan şuraya giriyor ya. Bak tam şu ağacın arasına tam buraya giriyor.
Metre neydi abi?
Abi 20 metre, 25 metre. Yalan mı söyleyeyim şimdi abi? 100 metre gidiyor, 50 metre gidersek yalan olur.
Yok tamam abi yani.
Ama tamam abi, zaten onlar da atanlar çok güzel ya.
Atım matım. İşte bulut atar. He.
Tabii canım.
Buluttan atıp giren bir erkek değil mi?
Tabii abi ya uçsunlar ya.
Zaten kuşların şeyi o abi.
Özelliği o abi kuşlar.
Özelliği o yani. Bu kuşlarda atım bunların aralarından mesela çok çılgın mesafeli olanlar da çıkıyor.
Çıkmaz olur mu abi?
Böyle 25 metrede, 20 metrede, 30 metrede keseni de çıkıyor yani.
Tabii tabii abi. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. İlla ki her kuş iyi olacak diye bir şey yok ama biz bunları niye besliyoruz?
Evet.
Tamam mı abi? İyisi diye.
İyisi.
İyisi diye niye besliyoruz ama? Biz gördük de besliyoruz. Yani görmesek zaten beslemiyoruz abi.
Beslemiyor. Zaten yok abi işte bu kızıllar var, mavi boncuklar, örgü boncuklar. İşte zaten bu Rambo Amerikalı dedikleri kuşlar aynı kuşlar.
Hı. Evet. Aynı kuşlar abi.
Aynı kuşlar abi. Evet abi böyle bir video çekelim dedik. Akşam da bir mezat yapalım. Allah nasip ederse. Abi akşam saat 9.30'da görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın abi.
Abi verirken söyle bak.